Din kitap hakkı için beni buradan çıkarın artık ya. La bırak beni. Soktumun konçuvası seni. Her gün yaprakla besliyorlar beni aminim. Ben de artık balcan dürümü yemek istiyorum. Ben de artık nohut dürümü yemek istiyorum. Yeter. Yaprak ye ye sıçtım, bok bile artık yeşil çıkıyor ya. Bırak ben öleceğim, bırak. Götümden niye tuttuğunu sorabilir miyim? Bak daha bir de gülüyor ha. La bu Japonlar fırlama ya. La bırak beni. Bak yüzün tam götümün hizasına, o çekik gözlerine bir sıçarsam dünyayı bombok görürsün aminim. Artık sürtük gibi sallanırım ben burada. Allahu Teala. Ee, burası derin değilmiş ki. Kendi kendime oynattım aminim. Şşt lan jetliler. Gelin biriniz çekin beni çabuk. Bak elini bilerek uzatmıyor ha çekik kahpe. Bir yukarı çıkayım anana bambu yaprağı yedireceğim senin. Tamam gel nohut dürümü vereceğiz sana. Tamamdır, cigara paketim düştü, şunu alayım ha. Tamam hadi çek beni hadi. Çok şişmansın, çekemiyorum ki. Sen kendine bak, götün su tankeri gibi olmuş. Sus da çek beni. Aa! Bilerek bıraktı ha. La bu Japonlar da pinci oluyor aminim.